Karaman'da e, hayvanlara yönelik e, 24 saat, 165 günlük bir e, çim üretim makinesi yaptık. E, hayvanların besin değeriyle, besin değeri yüksek şekilde, hayvanların sütünü arttırır şekilde bir e, çimdir kendisi. E, makine kendisini otomatik beslemektedir, e, suyunu günüz ısını, nemini, e, dezenfektesini kendisi yapmaktadır otomatik olarak. E, onun haricinde e, büyükbaş hayvan sayısına göre e, büyük büyük tesis olarak da kurulabilir. İstenilen yere kurulabilir. İstenilen büyüklükte yapılabiliyor. Yani e, hayvan sayısına göre büyük tesis kurulabilir. Toprak gerektirmiyor. Tamamen e, Buğdayın serilmesiyle, tavaların içerisinde buğdayın serilmesiyle e, 7 gün sonra oluşuyor. 18 santim veya 20 santim boylarına e, geliyor. O şekilde e, köküyle birlikte hayvanın önüne atıp e, direkt yedirilebiliyor. Kaç günde bu hale geliyor? 7 günde. 7 günde. Evet. Ee, peki, e, hayvanlara faydası ne? Hayvanlara faydası, e, hayvanın gelişimi düzeliyor. E, Süt, sütünü arttırıyor. Ee, diğer verilen e, fenli yem ve besin yemleri, saman gibi şeyleri de ayrıca bırakıyor. Ee, İzmir'de, e, Bursa'da bu makinelerin üretimi yapılıyor. Başka yerlerde de var. Yani sadece bizim yapmış olduğumuz bir şey değil. Yani ilk defa yapmış olduğumuz bir şey değil bu. Peki, enerjisini nasıl? enerjisini elektrik enerjisiyle alıyor. Ee, Kullanım şartına göre, büyüklüğüne göre sar fiyatı değişiyor. Yani normalde şu makine yaklaşık 40 lira 45 lira civarı bir şey var, elektrik gideri var. Aylık. Aylık. Peki ısı enerjisini nereden alıyor? Isı enerjisini klimadan alıyor. Yani klima içeriği düzenli bir şekilde taze hava veriyor. Sıcaklığını ona göre ayarlıyor. içerinin şeyine göre, nemine göre ayarlıyor. Arge çalışması yaparak İleriki safhalarda bu sistem'i güneş enerjisi ile çalıştırabilir vaziyete getireceğiz inşallah. Elektriğin olmadığı her yerde de güneş enerjisi sistemi ile de kullanılabilir bu sistem.